Kırmızı araba burada. Tırım tırım gidiyor. Buradan böyle sakin sakin gideceğim. E acı, e acı. Senin yapacağın sürüş. En sevdiğim, en sevdiğim trafik. Sütlaçlı trafik. Yökko bugün çılgın ya. Yapacak bir şey yok. Yakaladım. <laughs> Aldım onu, aldım. Gideceğim mi? Şş, level. Git lan. Alo. Abla gitsene. Yol ver. Bana yol ver. Geçiyorum ha. Yaklaşma sağa. Merhaba, merhaba, merhaba. Kanka sonra dedim ki ben ona niye böyle yapıyorsun dedim. O da bana dedi ki hep senin yüzünden dedi. Sonra birbirimize sarıldık ve barıştık. Sağ olasın. Görüşürüz. <laughs> Let's go. Ben buradan gidiyorum. Bye bye. Şşş, büyük uzak dur lan. Üstüme mi çıkacaksın? Dur görüş açına geleyim seni de gör beni. Bilirim mesela, severim. Ne? Ne basıyorsun oğlum? Hayırdır lan? Gel hadi gel. Tamam izin verdim, gel hadi. Gel, çok yalvardın. Gel gel gel. Ne haber lan? Fıtı fıtı. Uzak dur. Evet, ben gireceğim. Ben gireceğim. Kaç. Kaç gelme. Aa, git burada burada. Ben gireceğim. Öte öte git. Dayı ne yapıyorsun? Dayı dayı. 206. Hadi git. Kış. Git. Yas yas kıskuley git. Rısta. Yak yak. Aa, kapın açık lan. Kapın açık. Sakin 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 sakin. Evet. Bay bay. Polo. Polo. Geçmiş olsun, ne yapıyorsun? Çalışmıyor mu? Dur. Nerede lan bunun bu işi? Ne demek? Aha, kavga ediyorlar. Hadi abi hadi gidin, Allah aşkına gidin. Kurban olayım, bayramdır da. Ne kavga ediyorsunuz? Git git, bayramdır git. Senin yuvan mı var burada? Ha, tatlı şey sana ne güzel yuva yapmışlar buraya. Ha? Ne oldu? O... <laughs> Ne oldu? O... <laughs>